Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşlarınızı eğitmenin beş kolay yolundan bahsedeceğim. Eğer muhabbet kuşunuzla daha güçlü bir bağ kurmak, onu konuşturmak ya da belirli hareketler öğretmek istiyorsanız bu ipuçları tam size göre. Haydi başlayalım. bir. Kuşunuza alışması için zaman tanıyın. Muhabbet kuşları ilk geldiklerinde yeni ortamlarına alışmaları zaman alabilir. Sabırlı olun ve ona güvenli bir alan sunun. İlk birkaç gün elinizi kafese sokmak yerine sadece kafesin yakınında sessizce oturarak varlığınıza alışmasını sağlayın. İpucu: yumuşak bir sesle onunla konuşun ve ismini sık sık tekrar edin. Bu size olan güvenini artıracaktır. iki. Yemekle motivasyon sağlayın. Kuşlar yiyecek ödüllerine bayılır. Sevdiği bir yiyeceği, örneğin daldarı, avucunuza alın ve yemesi için sabırla bekleyin. İlk başta ürkek davranabilir ama zamanla elinizden yemeye alışacaktır. İpucu: elinizden yemeye başladığında aferin gibi olumlu kelimelerle motive edin. üç. Basit komutlarla başlayın. Eğitim sürecine küçük adımlarla başlayın. Örneğin parmağınıza çıkmasını öğrenmek için parmağınızı göğsüne hafifçe dayayarak gel komutunu tekrar edin. Bunu birkaç gün boyunca düzenli olarak yaptığınızda komutu öğrenmeye başlayacaktır. İpucu: eğitimi kısa tutun. beş on dakikalık eğitim seansları kuşunuzu sıkmadan öğrenmesini sağlar. dört. Sevdiği kelimeleri sıkça tekrar edin. Muhabbet kuşları özellikle melodik ve kısa kelimeleri kolaylıkla öğrenir. Gün içinde sık sık sevdiği kelimeleri tekrarlayın. Bu kelimeleri sabah ve akşam olmak üzere düzenli saatlerde söylemek daha etkili olacaktır. Örnek kelimeler: cici kuş, merhaba, tatlım. beş. Pozitif ve sabırlı olun. Kuşunuzu eğitirken en önemli şey sabırlı ve pozitif olmaktır. Onun size uyum sağlaması biraz zaman alabilir. Bu süreçte asla bağırmayın ya da cezalandırmayın. Muhabbet kuşları pozitif enerjiye daha hızlı tepki verir. Unutmayın, her kuşun öğrenme hızı farklıdır. Sabırlı olmak başarıyı garantiler. İşte bu kadar arkadaşlar. Muhabbet kuşlarınızı eğitmek hem eğlenceli hem de güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Umarım bu beş kolay yol işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuşunuzla mutlu ve eğlenceli bir zaman geçirmeniz dileğiyle.